Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben sabahtan çıkmıştım. Focus aracımızı sattık. Daha önce de söylemiştim videolarımızda. Bugüne nasibimiz. Tavukları da bildiğiniz üzere Elmas söylemiştir. Bahçeye göndermiyoruz çünkü bahçeye ektik. Yemini suyunu koyuyor Elmas onların. Bugün aracımız Aksaray'a gitti. Allah kaza bela vermesin, güle güle binsin. Onun yerine bu geldi. O 2016 hatasız boyasızdı. Otomatiğiydi. Bu da 2017 hatasız boyasız otomatik. Bu da sattık dostlar. İsteyen olursa eşimin Instagram'ından ya da YouTube'undan yorumlardan, benim YouTube'un yorumlarından yazabilir. Numaramı da veririm tabii ki. Benim kanalıma girdiniz mi zaten kanal içeriğinde numaralarım da yazıyor. Elmas da geliyor. Ben de diyorum ıslık çalan var da ben İbrahim neye zannediyorum vallahi.
Selamun aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Anaoğul kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eşimin kanalına mı, Elmas'ın hayatına mı?
<laughs> Ne fark eder ha senin kanala benim kanal. Abo abo. Ha.
Bak bak böyle yapınca sevmiyorum işte seni bak. Şiş kaçırıyorsun git.
Üstüne atlar.
Yapma öyle. Ha, namaz kılıyorum ben, olmuyormuş o zaman da.
He olmaz, üstüne atlıyor ayaklarını.
Kimsin kız sen? Ha, git de çek lan yürü.
Neli? Gel ikimiz gidelim.
Gel. Ben mi gelim? Serkan abin çeksin. Yürü lan. Gel. Çek bizi diyorlar.
Komşumuz çağırıyor dostlar. Bizi de çekin videoya diye. O tarafa doğru gidiyoruz.
<laughs> Hatice ablam da çay soğuyor diyor. Hatice ablamı da çek Serkan.
Çay mı pişirdin Hatice abla?
Yemek götüreceğim. Fasulye pişirdim, orada yiyecek.
İyi.
Sen onun için geldim ben oradayım diye.
Ben de sattım araba gitti öteki.
Yeni mi bu?
Bu 17 modeli, 16'ydı, o gitti. Bu nasibiymiş.
Ha, ben hiç bakmadım bile.
Bunu aldık. Aynı araba olduğundan bilemem ki.
Ha. Keban komşumun soğanlarını çek.
Ayhan'ı alacağım Aksaray'dan. Yanına vardım, selektör diyorum, düdük çalıyor. Telefonda açık konuşuyor bu yandan. Hadi oğlum bin arabaya diyorum. Neredesin de diyor.
<laughs> Yazık ne bileyim.
Oğlum yanındayım ya diyor. Plakaya bak, bu bizim mi de diyor. Ben de yine aldım bunu.
Ben de köpek var diye usul usul geliyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Komşularımız da hamur işleriyle uğraşıyorlar.
Bekir abi kolay gelsin.
Bunlar yarın ekmek yapacak. Kolay gelsin.
Bekir abi kolay gelsin, nasılsın?
Ocak çattın iyi koyun böyle işte.
İyi, Allah iyilik versin.
Köyde durmak değil ha.
Yani.
<laughs> Diyor ki ay ben bir daha köye gelmem diyor.
Sen de hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Sağ ol Serkan abi gel.
Börek yapıyorlar.
Ispanak mı kavuracağınız?
He, yarın ekmek gidecek, börek yapıyor.
İyi yapmışsınız vallahi.
Böreklik.
Bu da komşumuz Keban'ın yeğenleri oluyor.
He.
Leller bacımız.
Büyük bacısının çocukları değil mi?
Gerçek adın o değil mi senin?
Şey abin mi? Bacı abin.
Münevver mi? Ha.
Gerçek adım Münevver.
Ama öyle leller mi diller?
Leller diyorlar ne bilmem öyle dediler öyle kaldı.
He, ben öyle biliyorum da o yüzden.
He.
Bak Bekir abimi de çek.
Çektim.
<laughs> Ne diyor?
<laughs>
Çek Bekir abimi de.
Çek bak.
O nazlanır önce.
Bu da bizim koyun Bekir abimiz. Değil mi Bekir abi? Bizi bizim demirciden filan tanıyanlar vardır Bekir abimi filan.
Bizim köyümüzde hep var ya.
Bekir abimiz sizlere selamı var.
İzliyorum canım. Beğeniyorum, izliyorum. Aboneyim.
Bunlar hep bacı.
Emirciyim vallahi.
Bak bizi izliyorlarmış bunlar ama yorum yapmıyor diyor. Demircinin kötü lafından bıktığımız için diyor.
Aynen öyle vallahi.
Bak hince onu konuşuyor. Biz diyor seni çok seviyor, izliyor ama Demircinin lafından bıktığımız için yorum yapamıyor diyorlar.
Demirci öyle ya.
Aynen öyle.
Altına hemen bir ters bir şey yazacak.
Şimdi diğerleri de giriyor.
Yani.
Ama işte ben bu şeyi
Akrabalarımız da var.
Yıldırıyorlar insanları.
yendim işte.
Yendin mi?
He, Demircinin bu laf şeysini yendiğim için çıktım.
Yenilmez ki. Yenilmez ki. Tekrar da yenilenir o.
Yenilenir durur onlar, bitmez ya.
Vallahi. Şimdi akrabalarımız da var. Yorum yapma diyorlar. Boş. İzliyorum ama beğeniyorum gerçekten.
He, sağ ol, Allah razı olsun. Ben tencereyi yüzsüz yıkattırma dedim kebana dedim.
He.
Zaten ben bunu ocakta kullanıyorum. Dışına şeyi yağladım. Eski jeller olur ya bulaşık deterjanı.
He. Mintan.
He mintak onu sürdüm mü iyi oluyor.
Kız tüpte yap dediler. Şu kadar şey tüpte iki ocak çatıverdim.
İyi yapmışsın.
Öyle canım.
He.
Ne gerek var, bir sürü tüp yakar.
Ben ocağı çiğden iyi severim tüpten.
Hem de nasıl tatlı olur vallahi ocağın şeysi.
Esra kokulu olur.
Oralarda ocak yakamok, bir şey yapamok. Bu tat bir tatlı geliyor ki bize.
Canımız çıkıyordu.
<laughs> He.
He.
Diyorum atına vallahi şuna bak hele diyorum. Kebandan sonra gidiyor.
Ispanak değil mi elmas bu şimdi?
Ay açıyor.
He ıspanak.
Doğramışlar güzelce.
Tertemiz yıkamışlar.
Yuduk yıkadık.
Börek yapılacak.
Baharatlarını da hazırlamışlar.
İyi.
He. Bu da kebanın yeni köpeği.
Sucuğunu da hazırlamış kebap.
He. <laughs> İçine doğranacak tatlısın diye.
Onu da içine mi katacaksın lerler?
He, sonradan yapacağım. Elmas abla şey diyor ya.
He.
Onu alacak. Onu alacak.
İyi o zaman sizlere kolay gelsin.
Kolay gelsin, biz gidiyoruz.
Biz de Hatice ablanın orada çay içeceğiz. Hadi görüşürüz o zaman.
Şimdi biz de demledik içecek. Hamur yoğurdacak, bezeleyecek.
He. Afiyet olsun.
He.
He, gelirim inşallah.
At oğlum az önce aldım. At elin keser at.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Akşam izlerim.
Tamam. <laughs> Serkan abim günlük paylaşır zaten.
Zaten biraz sonra paylaşırım.
Kebap bak bu şeyi yiyor. Tavuk şeysi alıştırma bak.
O tavuk değil, o güvencesi. Ölmüş ya.
Ama onu alıştırma yiyeceklerimiz.
Alışıcı öyleydi.
Ha, iyi o zaman. Tamam.
Bu kim? Horoz kimin ya? Kebanın mı? Hatice ablanın?
Hatice komşumun.
Bunlar iyi dövüşmüyor. Bak hele bu da horoz.
Şu kebanın herhal kırmızı. Öteki Hatice komşumun.
Bu da horoz. Dövüşmüyorlar biliyor musun? Şu dövüş horozu aslında. Bunlar pek dövüşür.
Bak sulanını suladıktan sonra yeşermiş. Sulanı. He, sulana su tuttu dedim, dökmüş, onda yeşermiş. Bayağı cansız kalmışmış.
He canım.
Baş sulanı.
Su olmayınca hiçbir şey yetişmez. Biz gidiyoruz dostlar eve doğru. Videomuzun devamında görüşürüz.
Görüşürüz. Ayhan bir daha söyle.
Dostlar.
Aksaray, beni çekme de.
<laughs> Çocuğumu çekme.
Ne Ayhan? Lan.
İşten geldi o. Kava şiş.
Olsun.
Aksaray'da bir tane izleyicimizin selamı var sana.
Ayhan bana yorum yazmış. Adı da hatta Şehnaz mı öyle bir şey. Şey yazmış. Ayhan sen misin demiş sana. Benim yanımda çalışır, evimin yanında diyor. Sen ilkin bilememiş. Ayhan sen misin demiş.
Evet.
Bu da he benim deyince annene selam söyle demiş.
He, yanıma geldi.
Selam olsun, öpüyorum seni sevgili takipçim, canım benim.
Herkese selam olsun dostlar. Bizi izleyene, izlemeyene, sevene, sevmeyene Allah'ın selamı olsun. Fasulyemiz de pişmiş.
Şöyle tabağımıza koyacağım, Hatice ablamın dalının altında yiyeceğim.
Hatun'un eline sağlık. Wow.
Biraz özlü olsa olur muydu Serkan? Sen pek sevmiyorsun şey
Yo yo yiyin. Şöyle iyice öldüm mü ben sevmiyorum. O zaman pilav gibi oluyor.
Evet.
Biraz hafif şey olacak, dirili. Bir sanayide filan bazen canım ister sever yerim biliyor musun?
Orada yiyelim mi? Azıcık daha koyayım mı? İbrahim Efe için yaptım. 2 gündür benden şey istiyor fasulye.
İbrahim nerede ya, İbrahim Efe demiş ki.
O da Serpil ablanın oğluyla oynamaya gittiydi. Gelmedi, düdük öttürüyor.
<laughs> İbrahim'in düdüğünden biliyor musun nerede olduğunu?
He, düdük almış gelmiş.
Düdüklümüzden eski düdüklü, bunun tadı çok güzel oluyor. Bir de şey de güzel oluyor. Çölmekte tandıra koyacağım bunu külün içine dostlar.
İnşallah tandır elimde olursa onu da yaparız.
He, çok güzel olur o.
Tadı pek güzel olmuş, bilmiyorum.
Siniyle mi götürecek?
Orada yiyelim.
He.
Hatice abla gelinen ben dedim size fasulye getireceğim diye. Canım orada damla altında istedi. O da bize çay demledi.
Kim vardı orada?
Yusuf abi var, Hatice abla var. Yine geldi Yusuf abi de işte.
Başka da kimse yoktu.
Başka da kimse yok.
O zaman yeter bu hepimize.
Ne olacak?
Hı. O senin tabak küçük gibi görünüyor da çocuğu bir düdüklü şey alır.
Şöyle ekmeğimizi de götürelim.
He.
Hadi gidelim. Bir de turşu koyayım mı yanına?
Koy. Ben bugün kahvaltıda yapmadım dostlar. Öğlen yemeği de yemedim. Az önce bir tane şey yedim. Kek.
Anam kolum tartmıyor.
Araç sattığım için erken gittim bugün.
Sağ koluma bir şey yok.
Vallahi onları iyice sarıda öyle tutup kaldırıyor. Kapak çıkıverse.
Buradan tutuyor.
Tamam kapak çıksa.
Serkancığım plastiğinden tutmuyorum. Şurada cam var ya, oradan tutuyorum.
Tamam sonuçta o plastik elin ona yani. O kayar gider o plastik çıktı mı.
Geçen seneki turşular mı?
He.
Görüyorsunuz bahçemizin salatalığı.
Yeniden ekim zamanı geldi.
He.
Ama turşularım maşallah görüyorsunuz arkadaşlar.
Daha dipdiri duruyor.
Ha. Geçen şeyi de doğradım. Bir daha tabak.
Aman elini iyi yıka, gözüne ne diyen. Yeter o, fazla koyma. Kuruyor o zaman. İnmiyor.
Hadi gidelim. Ben görüyor musun?
Haydi gidelim.
Ben de kapaklarını yanlış yaptım sanıyorum. Doğruymuş.
Ben sineği alayım ister.
Orada görüşürüz.
Sineği ben götüreyim.
Dalın altında.
Dur. Ayakkabımı giyeyim, sineği bana öyle ver.
Hadi bakalım.
Çocuklar gelmiyor mu?
Ayhan hadi gel oğlum. Ayhan.
Şundan şunu götüreyim, arabaya koyayım.
Ayhan.
Nerede de Ayhan?
Ayhan.
Gel telefon açarık onu. Bugün hava iyi. İlk defa yazın geldiğini hissettim artık.
Öyle biraz durgun gibiydi. Sonra gelişti.
He, bulanığıydı.
He.
Yağacak zannettim.
Aynen.
Yağmur sıcağı çöktü dedik ama yağmadı. Şunları ben şuraya bırakayım. Sen alayım mı sineği, götürün mü?
Ben götürürüm. Sen yağsını döktürün.
Tamam hadi bakalım. Orayı da çekeyim mi ki?
He, çektiriyor hakikaten.
Köpüşler. Hasan'ınki iyi havlıyor ha.
He, bizim gibi olurdu ama bizim de ineklerin gelince havlu.
<laughs> Bizimki iyi işte. Her şeye havladın mı bu sefer de kitabı çıkan neydi?
Böyle inek gelmiş mi kayada? Bir havlaşıyorlar.
Aynen.
Kaynanam da nasıl seviyor? He? Bak fasulyeyi pişirdi elmas benim getiriyor. Duyuyorsun diye.
Selamünaleyküm. Komşu ne gördün? Ne gördün? Nasılsın?
Bunun kötüsü olur mu? Sen tek işini yap.
Duymuyor Hatice yengem beni.
Hatta komşum eliyle dikmiş bak çuluğunu.
Oo.
Gel otur.
Ne görsün? Telef mi içsin o kadar şeyi, çuvalı.
Taklayı da kavursaydım iyi neyse ben.
Hadi gelin. Gelin gelin. He? Ağzına fasulye pişirmeye gidiyorum elmasını getirdim.
Elmas oturdu bile. Çay da hazır, komşum yapmış, eline sağlık. Şimdi biz burada yiyecek.
Sarı avradın hali bak.
He.
Ağzına pek çıkmak istemez zaten.
Onu almıyorum zaten. Şu yanını çekiyorum Elmas ben.
He.
Bayağı da varım ki onlar.
He.